Merhaba, hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Biraz seni yoracağım, biraz tanıyalım sizi. Pandemi döneminde maske alışabildin mi?
Maske tabii insana bir zorunluluk gibi geliyor şu anda. Nefes almakta zorlanıyorsun. Havalar sıcak. Haliyle de sıkıyor biraz.
Arkada arkadaşlar var. Onlara da merhaba diyelim.
Merhabalar.
Siz ne işle meşgulsünüz? Tanıyalım sizi.
İsmim Aykut. Beşiktaş'ta bir otelde aşçılık yapıyorum.
Evet.
Bu şans eseri sizinle tanıştım. Memnun oldum yani bu arabaya bindiğime.
Şimdi şeye geleceğim. Aşçılık yapıyorsunuz.
Evet.
Şöyle bir şey vardı biliyor musun? O neydi o?
Evet.
Ne diyorlardı böyle?
Salt B.
Sen <laughs> ne?
<laughs>
Ya bu aşçılar genelde kırık oluyor. Kafadan kontak oluyor.
Evet.
Bunu özetleyebilir, açıklayabilir misin? Neden bunlar kırık oluyor aşçılar?
Yani bu biraz insanlarla çok uğraşmaktan, yoğun tempodan, kafada birçok zaman hem fiziken hem de yani beynen düşündüğümüz için, çalıştığımız için bunların hepsi bir araya gelince stres böyle oluyor.
Böyle yapana ne diyoruz, ne dedim böyle?
O kaostan kurtulup kendine eğlence bulmuş. Bu şekilde bir yol tutturmuş.
Onun diplomasını, deli diplomasını gönderelim mi ona?
İyi de yapmış. Yani gönderin.
Raporunu.
Benimkini de yanına lütfen rica ediyorum.
<laughs> İsim vermeyeyim, ayıp olmasın. <laughs>
Ya umarım herkes tanımıştır ya.
Arkadaki arkadaşınız da aşçı değil mi?
Evet, o da aşçı.
Siz kaçlıksınız?
Efendim?
Siz kaçlıksınız?
46'lık.
40, 44, 46. Yaklaştı mı 46'ya?
Bence orayı çoktan geçtim ben.
Geçti. <laughs> Peki pandemi döneminde neler yaptınız?
Ya bu süreçte tabii belli günlerde ben yine çalıştım, iş yerindeydim.
Evde kısıtlama oldu evlerinizde.
Tabii diğer arkadaşlarımız dinlendi bu süreçte. Yani birçok insan, yani 100 kişi çalışıyorsa 5 kişiye düştük. Bu tabii zor bir süreç, kolay olmuyor. İnsanlar evlerinde, biz daha çok dışarıda olduğumuzdan dolayı hastalık riskine daha çok yaklaştık. Ama Allah'a şükür tabii herhangi bir durum olmadı. Çok şükür.
Bu arada arkadaşlar İstanbul'un içi, şehir içi inanılmaz gürültüye, bu kısıtlamanın arkası ardından inanılmaz araç gürültüsü, egzoz gürültüsü, egzoz dumanları, yine böyle hiçbir şey yokmuş gibi inanılmaz bir yoğunluk. Lütfen rica ediyoruz, sosyal mesafeyi koruyalım. Doğru mu? Katılıyor musun?
Evet, kesinlikle. Yani bu süreçte aldığımız bütün önlemleri yani çöpe atmış gibi oluruz.
Bu arada kanalıma abone olmayı da unutmayın. İsim neydi sizin?
Aykut.
Aykut, soy isim neydi?
Afşar.
Efendim?
Afşar.
Akşer.
Afşar.
Avşar.
Evet.
Ha, nereden geliyorsunuz siz Avşar?
Benim ailem Yörük. Yani onlardan dolayı.
Türk. Ha, tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Görüşlerinizi bizimle paylaştınız. YouTube'da yayınlayacağım. Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Avukat hanım da arkada. Siz onaylıyor musunuz avukat hanım? <laughs> Sizi tanıyalım ama biz böyle arkada kaldınız. Uzakta kaldınız. Neden?
Ben Ben öyle tercih ettim.
Evet.
O sebeple dinledim seyirci olarak.
Öyle. Evet, tebrik ederim.
Evet.
Sakin bir şekilde. Arkadaşlar kanalıma mutlaka abone olun. Çünkü burada bağımsız bir medya mecrası yaratmaya çalışıyoruz sosyal medya üzerinden. Tam bağımsız medya. Halk konuşuyor. Halk görüyorsunuz.
Kısma yok, kasma yok, hiçbir şey yok. Havuz medyasına inat. Penguen medyasına inat. Tam bağımsız medya oluşturuyorum burada. Bana mutlaka desteklemeniz gerekiyor ki ben de buradan yayınlarımı yayabileyim. Siz onaylıyor musunuz bu yaptıklarımı?
Tabii iyi ki yapmışsınız böyle bir şey. İnsanların sesini böyle direkt yani hiç kimsenin dolaylı yoldan görmeden siz görüyorsunuz. Çok iyi olmuş.
Çok teşekkür ediyorum. Söylemek istediğiniz Türk halkına
Rica ederim. Evde kal.
evde kal.
Evde kal.
Avukat hanım,
Yani tabii şu anda sağlığımızı korumak önemli. Evde kalalım hepimiz.
çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.